Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın en uzun gökdelenine bakacağız. Mod indirmedim, kendim inşa ettim. İnanmıyorsanız camlarda hata yaptım. Onlara da bakabilirsiniz. Hem zaten içi daha döşenmedi. Ondan mod indirmediğimin kanıtı. Mod indirmem. Ben kendim yaparım. Ve bunu kanıtlamamız lazım. Bir de 256 blok sınırına kadar getirdim. Hadi ya. Neredeyiz biz? Bir şey yok. Tamam. Gökdelen böyle arkadaşlar. Lanet olsun. Burası da gökdelen havuzu. Buradan insanlar düşerse işte bu gökdelenle ölüyorlar. Öldük. Tamam işte böyle gökdelenimiz. Size göstereceğim bakın şöyle. Anasını babasını. Eniştesini. Evet arkadaşlar, şu gökdelene bak. Evet arkadaşlar. Şimdi gökdelenin içine girme vakti. Hadi bismillah giriyoruz. Giremiyordur. Ha, yüksek değilmiş ha. Bir dakika lan. Bura. Bayağı yüksekmiş aslında. Kaç kat var la böyle? Uğraşamıyorum artık ama. Arkadaşlar biliyorsunuz o kadar fazla kat var ki. Daha yere geldik mi? Ananı ne kadar yükseklik lan. Benim binalarım bu kadar yüksek olmuyor. Ha, geldik yere. Şimdi gökdelenin içinden dışarıya bakacağız. Yukarı çıkıyoruz tekrar. Daha birinci dakikada mıyız ya? Neyse. Oyalarız biraz, 5 dakika 10 dakika. Şimdi çıkıyoruz. Zaten bu video kesin 10 dakikaya yetişebilir. Çünkü in çık in çık, her inip çıkmak bayağı uzun sürüyor. Bir de size buzullarda bulmuşken size bir şey göstereceğim. Şimdi çıktık. Dur, fazla çıktık. İnemiyor. Şöyle inelim. Tamam. Daha pencereli olan bir yere gidelim. Bura bize yaramaz. Gir. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Bulutlar bulutlar gözüküyor. Acaba aşağı düşmek ne kadar sürüyor? Oha lan. O neydi öyle? Hadi bir binaya kapı yapak bari. Sonra size efsane şeyler göstereceğim. En uzun gökdelen. Gökleri delen delen. Çıkamıyor. Kar yüzünden tamam. Şimdi şunun anası bacısı hayvan büyüklüğüne bakar mısınız?
Oo. Bu videoya like atarsanız gök şey çekeceğim. 2 gün sonra. Ama bir gün sonra olur like atarsanız. Ya da bugün fazla gelirse. Şimdi kar yağdıracağım. Burada kar yağıyor eğer buzul biyoma gelirseniz. Aa, bakın hatta şurada kanıtı var. Binalar için en yüksek limiti 256 bloktur. Yani benim bina. Şimdi ben şuraya, ben mal gibi yazamam bunu. Hemen şuradan girelim. Böyle hava durumu. Şimdi gördüğünüz gibi kar yağıyor. Biz binamızın tepesine çıkalım. Daha 3 dakika olmuş. Çıkıyoruz, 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 çıkıyoruz. Evet, hadi, hadi, hadi. Çıkıyoruz, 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 çıkıyoruz. Lan bitmiyor. Hadi be. Tam çıktık. Dur. Önümü göremiyorum. Çok kar var. Binanın içine kar giriyor. Ben şurayı kapatayım. Şimdi arkadaşlar şu küçük mavi pencerelerden dışarıya bakabiliyoruz. Güzel özelliklerimiz binalarımızın. Şimdi biz bu binada ne yapacağız? Esas konu. Hayatta kalmada buradan düşersek ölür müyüz? Ölürüz. Sonra yeniden oluşum noktasına gideriz. O yüzden ölmeyeceğiz. Ama bir yaratığı aşağı atacağız. Lan lan lan. Şuradan bir köylü aşağı düşse acaba ne olur? Şuraya bir köylü koyayım. İnekmiş neyse. İnek köylü fark etmez. Çünkü şey yapamıyorum. Evet arkadaşlar. Çıktık. Şimdi ineği aşağı atacağız. La blok değil bu inek. Anlamıyor ya. Hadi görüşürüz. O inek öldü mü? İnek. Lan bir şey oldu. Şurada hızlıyız. İneğin canı çıkmış arkadaşlar gördüğümüz gibi. Bu soğuk havada lamanın ne işi var? Şimdi şu küçük yere gitti. Girek. Evet arkadaşlar, hep hayalimiz nedir? Dışarıda kar yağar. Biz evde sıcak kakao yeriz. En büyük hayal. Şimdi evimizin dışına çıkıyoruz. Buradaki tavşanlara bakıyoruz. Bir şey var aklımda.
Defol git evimden. Öldü. Biz buraya da tavşan bulabiliyor muydu? Tavşanlar var, bir de hareket edemiyorlar, onu fark ettim. Bak şurada. Hareket edemiyor bak. Geri zekalı. Gördüğünüz gibi geri zekalı gibi öldü. Sen de. Tamam. Böyle işte. Ama anası bacısı. Hiç ağaç yok mu ortamda? Ağaç bulmaya çalışacağım. Oğlum kütle kütle kar oldu lan. Ağaç ağaç ağaçlar bile beyaz olmuş lan. Ağaçlar. Şimdi arkadaşlar burada meşale yakacağım ya da ateş yakacağım. Hayatta kalma yolu bir. Ateş yakın. Ateş yakıyoruz. Dur mangal yapak bari diyecektim de çok soğuk. Ateş yakamıyorum. Ciddi durum. Oh, ısınak. Biraz daha, biraz daha ne oluyor lan? De inmiş bu karaltı. Nasıl? Ha. Oh, ısınamıyoruz. Isınamıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi en manyak deneyi yapacağız. Bizim bina ne? Ulan ne kadar uzun yapmışım. Lanet olası bina. Esas bir asansör sistemi olacak. Anajet gibi çıkacağım. Yoksa bina mal. Oh be, geldik. Binanın tepesinde ateş yakacağım. <laughs> Manyak deney. Lan yakamıyor 250 limitini sokuyum ya. Ne 250 limit arkadaş. Yazıklar olsun. Düşünün, bir anten var, televizyonunuz çekmiyor. Düşünüyorsunuz ben bu kadar yüksekteyken neden televizyon çekmiyor? Çünkü anten aşağıda kalıyor. En mantıklı şey. Hadi aşağı kaç saniyede düşecek? 10 saniye oldu. <laughs> İnanılmaz bir şey. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Size bir de daha işte bu kadar videomuz. Görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Abone olursanız kanalımızda böyle şeyler çoktur. Görüşürüz işte. Like atmayı unutmayın tekrardan.